Evet abi, şimdi gelelim satılmış bilirkişiye. Nedir olay senin gözünden? Nasıl değerlendirdin?
Ya satılmış bilirkişiyi açıklamadan evvel şöyle bir anlatayım. Ben uzun süredir çok böyle evden çıkmıyorum. Yani Gülşah Önem durumundan kaynaklı olarak sabahları da evden ayrılmıyorum. Şimdi çocukları her sabah okula ben bırakıyordum. Servis tuttuk, çocuklar servisle gidip servisle geliyorlar. Şöyle söyleyeyim. Dün bir gece önceden Ekrem İmamoğlu'nun toplantısına katılmak için sorumu hazırladım. Önce onu söyleyeyim. Hem de soruyu Büyük Türk üzerinden hazırladım Vidin.
Büyük?
Yani bu soruyu gidip sor. Büyük Turbun büyüğü diye açıkladı ya Ekrem İmamoğlu.
Evet.
Ben de sorumu turbun büyüğü üzerinden kurdum. Yani ulan dedim inşallah Ekrem İmamoğlu şimdi başka bir konudan, yani ne açık Cumhurbaşkanlığı ile ilgili konuşacak. Ben de Turp'la ilgili soru soracağım. Yani gündemin dışında olacak, biraz tuhaf olacak, tamam mı? Ama olsun dedim, her koşulda soracağım. Sorumu hazırladım. Sorum işte ulan yer yok. Ben elimi kaldırıyorum. Murat Ongun beni görmüyor. Tamam mı? Bana soru sordurmayacak.
Görmüyor mu, göremiyor mu?
Göremiyor değil, görmüyor.
Heh, işte tamam, o önemli abi. Görmüyor, göremiyor. Orada ufak bir nüans var.
Görmüyor. Görmeyince ben yanımda oturan gazetecilere dedim ki bu beni burada görmemeye devam edecek. Ben ortalara doğru geçiyorum. Kalktım yerimden, ortalara doğru geldim. Ortaya bir geldim. Kimler var yanımda? Nevşin Mengü, Barış Yarkadaş, Şaban Sevinç, Gürkan Hacır, tamam mı? Yani kallavi sanatçı, pardon, gazetecilerin arasına girdim. Şaban beni görünce o Ali gel falan dedi. Neyse. Ulan yine görmüyor Murat Ongun beni.
Abi
Ben elimi kaldırıyorum o başka.
Kallavi gazeteci anlayışına hayran oldum ama sözünü kesmeyeyim.
Neyse. Kallavi gazeteciler ya bizden çok daha tanınıyorlar şimdi.
Ya boş ver abi, gördük işte Bolu yangınından sonra kimin ne olduğunu.
Neyse. Elimi kaldırıyorum, kaldırıyorum. En son Murat Ongun dedim, tamam mı? Murat Ongun şöyle bir sallandı, kim o diye. Sesimi de tanıyor tabii. Yine vermedi soru ama yanımdakilere dedim ki bak, eğer bana soru vermezse bu salonda cingar çıkaracağım, tamam mı? Cingar çıkaracağım. Zaten sorum güme gitmiş. Çünkü Ekrem İmamoğlu büyük basın toplantısının başlığını Büyük Türk olarak açıklamış. Benim Türk gitti. Tamam mı? Hatta şöyle girmek istiyordum. Yani dünyanın en büyük turbu ve Türkiye'nin en büyük turbunun Turp'tan anladığı belli oluyor ve sizi en büyük turplardan biri olarak değerlendirir deyip devam edecektim. Ama tabii Ekrem İmamoğlu turbun en büyüğü diye satılmış büyük cana yakını açıklayınca Ben hem bir taraftan işte Twitter'da o spot başlıklarını tweet olarak atıyorum satılmış diye. Neyse soru şimdi ulan başka bir soru sormalıyım. Yani şimdi turp bitti. Soru ne? Bir gün önce Özgür Özel demiş ki Cumhurbaşkanı adayını ön seçimle açıklayacağız. Ben de çok uzun süredir izleyicilerimiz çok iyi biliyorlar. Muhalefetin tek adayla çıkmaması gerektiğini, muhalefetin çoklu adayla çıkması gerektiğini, Erdoğan'ın oyunun bozulması gerektiğini. Çünkü Erdoğan karşısındaki en güçlü aday Ekrem İmamoğlu ve Mansur Yavaş birinci aşamada Ekrem İmamoğlu'nu tasfiye edeceğini, Ekrem İmamoğlu'nu tasfiye ettikten sonra Mansur Yavaş'ı çok kolay tasfiye edeceğini düşündüğünü tahmin edenlerdenim. Yani sürece bakınca, okumaya yapınca bunu net bir şekilde görüyorum. Ve Özgür Özel de Cumhuriyet Halk Partisi adayın ön seçimle açıklanacağını, işte bugünkü grup konuşmasında da 1 milyon 600 bin Cumhuriyet Halk Partisi seçmeni tarafından adayın belirleneceğini açıkladı. Şimdi bunun üzerine ben sorumu sormalıydım ve soru şu Vidin, istersen ekrana vereyim. Bir yayınlanmış, onu da vereyim ki izleyicilerimiz de izlesinler.
Soramadın mı?
Belki görmemiş olanlar. Nasıl?
Soramadın mı? Soruyu soramadın mı?
Sordum, şimdi göstereceğim. Murat Ongun son kişi dedi, beni yine görmedi. Son iki kişi de ben yokum. Ama cingar çıkaracağım yani, kafaya koydum, anlatabiliyor muyum? Yani o salonda bana soruyu vermezse kesin cingar çıkacak. Neyse, şu soruyu sordum. Hemen ekrana vereyim.
Israrla bu konuya girmeyeceğinizi söylediniz ama bu anlattığınız tüm hikaye Satılmış Bey de dahil olmak üzere aslında Cumhuriyet Halk Partisi Özgür Özel yapmış olduğu açıklamada Cumhurbaşkanlığı adayı sonucunda adayı belirleyeceğini söyledi.
Niye ekrana gelmiyor? Heh.
Ve siz de burada bu konuya girmeyeceğinizi söylediniz ama bu anlattığınız tüm hikaye Satılmış Bey de dahil olmak üzere aslında Cumhurbaşkanlığı seçimiyle ilgili. Özgür Özel, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı, ön seçim diyerek hem Cumhuriyet kırdırmaya yönelik adım atmasını nasıl değerlendiriyorsunuz? Teşekkür ederim.
Evet. Bizde ön seçimler çok bereketlidir. O bereketin 2014 seçimlerinden önce seçimlerek ön seçimden çıkmış ürününü görüyorsunuz. Ekrem İmamoğlu ön seçim Cumhuriyet Halk Partisi'ne bereket getirir. Onu ifade edeyim. Ama onun dışında sürece dair açıklamaları Genel Başkanımız ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin yetkilileri yapar.
Şimdi <clears throat> olay bu. Vidin sorun buydu. Verilen yanıt da buydu.
Şeyi anlayamadım. Hangi ön seçimden
Ve bunun üzerine ilginç bir şey oldu. Nasıl?
Hangi ön seçimden çıkmış Ekrem Bey? O da anlayamadım.
Anlayamadım Vidin.
Ekrem Bey hangi ön seçimden çıkmış?
Beylikdüzü seçimleri,
Ha, tamam.
Beylikdüzü Belediye Başkanlığı seçimlerinde 2014 yılında ön seçime girdi.
Tamam, okey.
Hatta Kemal Kılıçdaroğlu onu aday olarak açıklayacakken o ısrarla ön seçim istedi. Yaklaşık 13 adayın, 13-14 adayın olduğu bir seçim yapıldı. Ekrem İmamoğlu tüm adayların aldığı oydan daha fazla oy alarak %55 civarında aldıkları oydan daha yüksek oy alarak ön seçimle Cumhuriyet Halk Partisi'nin Beylikdüzü Belediye Başkan adayı olmuştu. Bunun üzerine söylüyor. Şimdi bu sorumu sorduğumda Vidin çok ilginç. Yani Hilal Köylü diye bir gazeteci meslektaşımız bir tweet attı, ilginç bir. Ben de bunu sonradan fark ettim. Neyi? Şöyle çok ilginç. Şöyle bir şey yazdı. Çok tuhaf. İmamoğlu'nun basın toplantısında gazetecilerin CHP Genel Başkanı Özgür Özel'i hedef tahtasına koyarak Cumhurbaşkanlığı adaylığı sorusunu yönetmeleri cidden çok tuhaf. Özgür Özel İmamoğlu ile birlikte hareket ederek CHP'nin genel başkanı olmadı mı? Özgür Özel değişime inanmadı mı? Özgür Özel uzaydan mı geldi? Özgür Özel'in partiyi, Cumhurbaşkanı adaylarını birbirine kırdırmaya çalıştığını iddia etmek hangi akılla mantıkla bağdaşır? Elbette İmamoğlu kibarca bu soruyu burun kıvırdı, bastı geçti. Konuyu dağıtmadı. Soruya bakın. CHP Genel Başkanı Özgür Özel, Cumhurbaşkanlığı adaylığıyla ilgili ön seçim yapacağını söylemişti. Israrla bu konuya girmiyorsunuz ama hikaye Cumhurbaşkanlığı seçimiyle ilgili. Özel'in ön seçim diyerek adayları, partiyi birbirine kırdırmaya yönelik adım atmasına ne diyorsunuz? Bu Hilal Köylü gazeteci arkadaşımız, sevgili meslektaşımız kendine göre beni aşağıladı. Yani o üstenci, kibirli bir gazetecinin nerede, hangi soruyu nasıl sorması, hangi yöntemle sorması gerektiğine yönelik olarak akıl veren bu seçkinci tavrı bir kere Çok şiddetle eleştiriyorum. Yani bir ortamın içerisinde benim hangi soruyu sorup sormayacağımı, benim hangi sorumun nasıl sorulup sorulmayacağını bir gazetecinin Özgür Özel'in itibarını korumak üzerinden bana ayar verme mantığını yerin dibine sokuyorum. Yani Hilal Köylü bir gazeteci, Cumhuriyet Halk Partisi'nin, Özgür Özel'in halkla ilişkilerinde çalışan ya da onun basın danışmanı mıdır? Ya da bir gazetecinin bir siyasi parti, bir siyasi partinin genel başkanını onun basın danışmanı gibi, onun militanı gibi savunma ve onun üzerinden bir başka gazeteciyi aşağılama mantığı bu ülkedeki gazetecilerin nasıl taraf olduğunun, nasıl militanlaştığının bir göstergesi. Bunlar muhalif gazeteci bir de. Yani halbuki çok açık ve netti. Çünkü turbun büyüğü diye açıklama yapan Ekrem İmamoğlu satılmış ismini açıklarken, o bilirkişiyi açıklarken aslında bu hikayenin tamamının, Ekrem İmamoğlu ile açılan tüm davaların tamamının bu son bilirkişi rezilliği de dahil olmak üzere aslında Cumhurbaşkanlığı seçimleriyle ilgili olduğunu, Ekrem İmamoğlu'nun Cumhurbaşkanı adayı olmak diye bir derdi olmasa ve Erdoğan'ın karşısındaki en güçlü rakip Ekrem İmamoğlu olmasa ne bu soruşturmalar açılacak ne de ahmak davası gibi ahmakça bir olay üzerinden siyaset yasaklı hale getirmeye çalışılacak. Yani buradan yola çıkarak benim yani aslında kurulan tüm bu hikayenin, bu hikaye kavramını da sanki basitleştirmek anlamında kurduğum söyleniyor. O hikayeyi anlatılanlar, yaşananlar anlamında kavramsallaştırıyorum. Bu hikaye yani Ekrem İmamoğlu'nun o basın toplantısında turbun büyüğü diyerek ortaya koyduğu delilleriyle, belgeleriyle ortaya koyduğu olay Ekrem İmamoğlu'nun Cumhurbaşkanı adayı olamasın, olmasın diye yürütülen yargı eliyle bir süreç olduğunu anlatan ve tam bu noktada Özgür Özel'in de 31 Mart seçimlerinden sonra yürüttüğü muhalefet anlayışıyla bugünkü yaşananların sorumlusu olduğunu, tamam mı? Ve şimdi bir ön seçim garabetini de ortaya koyarak aslında ön seçimi niye koyuyorlar? Ben sana söyleyeyim. Cumhuriyet Halk Partisi'nde yaşanacak bir ön seçimde kardeşim çok açık, net bir şekilde Ekrem İmamoğlu çıkar. Mansur Yavaş çıkmaz.
İyi de Cumhurbaşkanlığı işte artık seçim ne zaman olacaksa CHP ya da CHP tabanı mı seçecek abi?
Şimdi onu geleceğim. Tabii ki CHP kendi adayını kendi belirleyecek. Önce onun altını çizelim. Yani bir siyasi partinin.
Ama kazanacak aday ya da geçen seferki gibi ikimizin de itiraz ettiği şekilde yanlış aday olmayacaksa burada Artık
Vidin şunun altını çizelim. Bir siyasi partinin kendi adayını nasıl seçme hakkı vardır? Ön seçimle seçer, merkez yönetimle seçer, atamayla seçer oğlu seçer. Ona bir itirazım yok. Ama benim itirazım şu: bu dönemin kapanmasını istiyorsanız, Erdoğan döneminin kapanmasını istiyorsanız, Erdoğan devletinin demokratik bir devlete dönüşmesini istiyorsanız, Erdoğan otoriter zihniyetinin demokratik bir zihniyetine dönüşmesini istiyorsanız Türkiye'nin, bunun yolu yöntemi toplumda özellikle ana muhalefetin kendi içindeki adayları kırdırmayacak, taraftarlarını düşmanlaştırmayacak, militanlaştırmayacak ve adayları aşağı çekmeye dayalı bir süreci yürütmeyecek bir döneme ihtiyacımız var. Eğer siz bugünden ön seçim yaparsanız, seçimler 3 yıl sonra yapılacak olursa bu Cumhuriyet Halk Partisi içerisinde kavgayı büyütür bir. İki,
abi tamam da şöyle yapamazlar mı ya? İkisini birden aday gösterirsin. İlk turda kim çok seçim oy alırsa zaten oraya gidecek.
çok güzel. Bunu zaten başından beri söyledim. Dikkat edersen çok adaylı, muhalefet çok adaylı bir yarışa girmeli.
Evet. Ne CHP'de tartışma çıkar, ne ikiye bölünürler, ne bir sorun olur.
Ya zaten siz Mansur Yavaş'la Ekrem İmamoğlu'nu bir ön seçimde yarıştırırsanız iki tarafın
Kaybeden ayrılır bir kere.
ben sen ayrılmaz ama ne olacağını anlatayım sana.
Yo, ayrılır abi.
Kalır. Bak ayrılmaz ama ne olur söyleyeyim sana. Öyle bir kırılma yaşanır ki, öyle bir kırılma yaşanır ki o kişiler kendi tabanlarını o kazanan, ön seçimden çıkan adaya oy verilmesi için yönlendiremezler kardeşim. Ve iktidar bu kırılmayı o kadar iyi kullanır ki, o kadar iyi değerlendirir ki ve o ön seçim sürecinde o kadar kamuoyunu ve partiyi manipüle ederler ki akılları durur. Şimdi ben sana daha ileri gideyim. Bak oyunun kurgulanmasını anlatayım. Ön seçim yaptın. Ön seçimde kim çıktı? Ekrem İmamoğlu çıktı. İkinci kim oldu? Mansur Yavaş oldu. Ekrem İmamoğlu'nu adaylaştırdın. Ekrem İmamoğlu ceza aldı ve siyaset yasağı aldı ve doğal olarak aday olamıyor. Mansur Yavaş'ı aday yaptınız. Doğal olarak Mansur Yavaş'ta da bir yolsuzluk operasyonu yapıldı. Çok kolay. Açık söyleyelim. Yani İstanbul'da yapılan Ankara'da yapılamaz diye bir olay var mı? Yani Ahmet Özer terörist olmaktan gözaltına alındı ve tutuklandı. Ama daha sonra ikinci tutukluluğunu yolsuzluk dosyası üzerinden yaptılar. Diğerinin şeyi olmadığı için, ciddi altyapısı olmadığı için. Şimdi olaya şöyle gelelim. Vidin. Yapılması gereken derhal şeyi de Mansur Yavaş'ı da iki tane ön seçime girmiş adayı tasfiye etti siyasal iktidar. Geriye kim kaldı Vidin?
Özgür Özel mi?